Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, futbol hakemi olmak oyunu oynuyoruz. Adı Futbol Referee. Şimdi size göstereyim. Bir dakika. Lan her şeyimi gördünüz. Bakın bu. Şimdi girdiğimi. Şimdi başlıyoruz. Çok like istiyorum. Çok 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 çok. Ve abone olmayı unutmayın. Ve bugün maçımız yağmurlu. Oy. Çok güzel olacak. Şimdi takımları bile bilmiyorum ben. Ama oynuyoruz yani. Şimdi bakacağım, fual var. Şu beyaz takımın adı ne? Lan ben bir şey bilmiyorum. Galiba Holyong. Evet, Holyong'a sarı kart vereceğim. <laughs> Floyd bir şey yapmadığı için kırmızı kart. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada. Alın, kırmızı kart verdim birisine. <laughs> Lan ne yaptım ben şimdi? Tamam, yok saymıyor. Ay, say ne diyorum lan ben? Bir dakika şimdi. Bu green takım ya, takımları bilmiyorum ben. Beyaz takım Warriors, Gri takım. Bir dakika, ben bir şey görmedim. Var koyalım. Bakayım. James aldı. Pas attı mı? Evet attı. Bakayım bakayım bakayım. Uy, bakın bakın. Burada şey oldu. Adı neydi? Eee, yok gol iptal ediyorum. Aşağıda ne olduğunu biliyorsunuz. Adını unuttum lan. Faul kontrolü, evet. Gri takımın Holyang'ı galiba. Sözlü uyarı. Bilgi. Tamam. Devam et. Şimdi Warriors'a serbest vuruş. Uyardım onu. Sarı kart sarı kart vermedim. Hiçbir şey vermedim. Uyardım sadece. Barker topu alıyor. Barker pas attı. Gol! Bakalım gol mü lan? <laughs> Sanki bu girdi. Yani geçti oyuncuyu. Gol gol. Ay iptal ettim. Ya, ya ne yaptım ya? Bir dakika, şuradan geriye alabilir miyim? Yok. Ya goldü aslında. Birinci yarı bitti. Devam et. Şimdi Gilord. Bilmiyorum nasıl bir lan. Clifford. Morris. <laughs> Morris. Ya ben bir şey görmedim ki. Ya var yok mu ya? Yok saymayacağım ya. Şimdi bakıyorum. Morris gidiyor. Morris. Pas attı. Garfield. Garfield mi lan? Gol attı. Garfield. Garfield'i bilenler yoruma yazsın. Bu çizgi film aslında. Geçmiş. Bir dakika. Evet geçmiş. Golü iptal ediyorum. Beyaz oyuncu, beyaz takımdaki oyuncuları geçmiş.
Oyunu yarıda kes. Tamam. Foul oldu. James gol mü? Bir dakika, ne oluyor? Corner. Walker gidiyor. Walker pas attı. Bond. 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 Bond diyelim biz. Walker bir daha Walker. Walker. Walker pas attı. Robert. Robert pas attı yine. Edward. Edward dönüp duruyor. Vakit bitecek. üç saniye kaldı. Faul kontrolü. Beyaz takım kimdi? Warriors herhalde. Sözlü uyarı ikisine veriyorum. Bilmiyorum. E, topu serbest bırak. Bir dakika, ne oldu? Devam et. Bitti yani. Biz saniyeleri artacağız. Ha, bitti maç bile. Bakayım dört dakika. O zaman iki tane ya da bir tane maç yapabiliriz bir daha. Uy, kar yağıyor. Kar yağıyor. Bu maç çok güzel olacak. Jackson Milton attı. Green. Form. Beyaz takım. Lan bunlar kim? Ben ne bileyim. Galiba Dragons işte. Sarı kart. Lan neden toparlıyorsun sen? Bilgi bitti. Yok bir şey onda ne yaptı. O yüzden ona top bırakıyorum. Faul yaptıkları için. Wayne Young yanlış pas attı. Graham. Graham gidiyor. Pas attı. Brooks. Brooks ve Brooks ve tuttu kaleciyi. Corner. Yani köşe vuruşu. Jackson. Jackson attı. Milton. Milton. Milton gidiyor. Pas attı. Foul yok ki. Yok say. Yok sayma pardon. Ama bu ne yazıyor bilmiyorum ya. Yok say. Ne alaka? Yok sayma. Lan nereye attı bu? Brooks bir daha Brooks. Bir daha Brooks. Brooks. Attı pasını. Matt West. Brock. Ee, şey oyuncuları geçmiş bile. Yani gol olsa bile gol atarsa sayılmıyor. Hunter pas attı. İlk yarı bitti. İkinci yarıdayız arkadaşlarım. Faul. Yeşil takım sarı kart. Sarı kart. Sözlü uyarı. Yok, neden uyarayım? Bir dakika. Topu şey sarı takıma veriyorum. Şimdi Milton. Milton pas attı. Cole. E, Graham'a e, yanlış pas. Ya ne diyorum lan? Armstrong. Graham pas attı. Graham. Graham gidiyor. Armstrong'a pas attı. Jackson. Jackson gidiyor. Jackson gidiyor. Pas attı. Jackson gidiyor. Bir daha Milton. Çalım attı Armstrong. Armstrong. Armstrong attı pasını Graham. Armstrong. Bir daha Armstrong. Dönüyor bebek gibi. <laughs> Lan. Foul. Sarı ee, bir dakika.
Sarı kart vereyim mi? Kırmızı kart olsun. Ne olduğunu bile bilmiyorum ama sarı kart yesinler. Kırmızı kart oluyor çünkü iki tane sarı kart yemiş olur. <laughs> Hunter kendi kalene gol mü attı sanki? Yok, dışarı gitmiş. Korner yaptılar. Bakser. Bakser gol. Gol gol, evet gol gol gol. Gol. Puanlama bir dokuz, devam et devam et. Tamam. Böyle oldu. Çok güzel oyun bence. Eğleniyor musunuz? Yoruma yazın, ikinci bölüm yapayım mı? Yoruma yazın. Ve ne olur like at, ne olur ne olur Allah'ı seviyorsan. Allah'ı sevenler like atıyor şimdi. Allah'ı sevmeyenler like atmasın. Kesinlikle like atacaksınız. Hadi atmayanlar Allah'ı sevmiyor. Hadi. Son bir maç lan, reklam. Kafamda bir reklam çıktı. <laughs> Şimdi oyun maç hava durumu tahmini. Yağmur yağıyor. Hamilton pas attı. Robertson. Robertson gidiyor. Robertson pas attı. Faul mu? Yok ki. Ama bir Kinsey. Kinsey gidiyor. Pas attı Charles. Taylor. Taylor. Taylor gitti. Gol. Evet gol. Robert Duiget. Yani bir şey nasıl bir atlar lan? Ben oyunu Türkiye yapayım bir dakika. Başka bir maç yapalım. Kararımı değiştirdim. Ne olacak ki? İkinci bölümde Türkiye'de. Türkiye takımı yapacağım ve herkesi ağlatacağım. Herkesi kırmızı kart vereceğim. Türkiye diğer maç. Hatta Türkiye Azerbaycan yapalım. Adaletli olsun. Ve düzgünce iyi hakemlik yapacağım. İkinci bölüm isteyenler yoruma yazsın. Azerbaycan ve Türkiye olacak maçta. Şimdi Duige aldı. Ne, ne diyorum ben? Faul, evet beyaz takım. Faul yaptı. Sarı kart. Yok lan bu değil. Konuşmayı geç. Buna sarı kart vereceğim. Lan ikisine sarı kart, bir şey olmaz. Topu serbest bırak. Top nerede göremiyorum. Heh. Görüyorum. Hamile gol attı. Hamile mi? Hamilton. <laughs> Golü onayla. bir bir. Kinsey pas attı. Ford. Ford gidiyor. Ford gidiyor. Gilo. Robertson. Robertson. Gol alacaktı lan. Kaleci tuttu. Neyle gidiyor? Neyle? Nereye gitti top? Lan Green. Green. Pas attı Anderson. Faul yok. Yok kardeşim. King'e. Sakatlık var. Saymayacağım da sakatlık var işte.
İçeri. Korner. Pas attı. Yanlış pas. Nile. Nile pas attı. Ford. Ford gidiyor. Ford gol atacak. Ford. Ford bir dakika. Devam. Ee, kaç dakika? beş dakika arasın. Ford gidiyor. Ford. Ford ve Ford. Gol mü? Değil. Korner. Bozdu. Yine geç. Ya hadi lan. Tamam lan, ne yapayım ya. Maç bitti galiba. Birebir. Değil mi? Bilmiyorum. Ay, yani bilmiyorum. Bakayım kaç dakika oldu? on dakika. Böyle bir videomuz bitti. İkinci bölüm istiyorsanız yoruma yazın. Ne olur Allah sevenler like atsın ve abone olsun. Bay bay.